Bugünkü diz protezlerinin ömrü otuzlu yılları zorlamaktadır. Protezlerin ömrünü belirleyen çeşitli nedenler vardır. Bunların başında ameliyatın yapılış tekniği, protezin kalitesi ve hastanın kullanımı gelir. En önemlilerinin başında ameliyatın yapılış tekniği gelir. Eğer siz usulüne uygun olarak bunu yapmamışsanız istediğiniz kadar kaliteli protez kullanın. Maalesef bu protezin ömrü kısa olmaktadır. Bunun yanı sıra protez seçimi de önemlidir. Çünkü dizlerdeki bozukluğun bağları etkileyip etkilemediği, çarpıklığın derecesi, deformitenin boyutları protezin seçiminde önemli rol oynar. Bunlara, bu deformitelere uygun bir protez seçildiği takdirde gene çok uzun yıllar sağlıklı bir şekilde bu protezi kullanmak mümkündür. Bunun yanı sıra hastanın da kullanması çok önemli. Çok kilolu hastalar, aşırı hareketli ve aşırı zorlayıcı sporlarla uğraşan kişiler maalesef protezlerin ömrünü kısaltmaktadır. Bu nedenle biz özellikle genç hastalara protez uygulaması yaptığımız zaman sert sporları yapmalarından kaçınmalarını öneririz. Protezde sorun birçok sorun olabilir. Bunların başında iltihaplanma vardır. İltihaplanma olduğu zaman bunun tedavisi sadece antibiyotikle olmamaktadır. Bu protezlerin yerinden çıkartılması, ondan sonra tedavinin tamamlanması, yani iltihabın geçmesi ve ondan sonra tekrar protezin uygulaması yapılmaktadır. Onun için protez cerrahisinde en çok korkulan sorun iltihaplanma sorunudur. İkinci aşamada protezlerin yerinde erken gevşemesi gelir. Çeşitli nedenlerle erken gevşeme olabilir. Erken gevşeme olduğu takdirde de tekrar ameliyatla protezin yerine tespit edilmesi lazımdır. Bir üçüncü sorun, uzun yıllar kullanılan protezlerde aşınmanın ortaya çıkmasıdır ki bu yirmi beş otuzlu yılları bulur. Böyle bir şey olduğu takdirde de gene bu protezleri değiştirme imkanı vardır.